Arkadaşlar düşünün, Amerika toplumunu hatırlayın. Özellikle şu an hala değil mi? Amerika'ya gittiğiniz zaman belli noktalarda, özellikle bu 1700'lü yıllarda, 1800'lü yıllarda, 60'lı yıllara kadar, 70'li yıllara kadar bu devam ediyordu. Hala da bir ayrımcılık söz konusu. Yakın tarihe kadar da cinayetleri falan biliyorsunuz zaten. Bir Amerika'yı düşünün, süper güç. Bugün hala siyah beyaz ayrımı var. Ama o dönemin süper gücü olan Osmanlı'da bir siyahi vatandaş, bir Afrikalı Osmanlı'da arkadaşlar çok yüksek makamlara kadar ulaşabiliyordu. Çünkü Osmanlı kimseye Türk, Kürt, Gürcü, Laz diye bakmıyordu. Arkadaşlar insan olarak bakıyordu. Enderun Mektebi'ni hatırlayın. Bunun en güzel örneği Enderun Mektebi. Enderun Mektebi'nde dahil olan Hristiyan çocuklar biliyorsunuz ilk önce bir Müslüman ailenin yanında 2 sene kaldıktan sonra Enderun Mektebi'nde de bir 7 sene geçirdikten sonra çok iyi yetiştirilip haremden de bir hanımefendiyle evlendirildikten sonra arkadaşlar Osmanlı'da çok önemli yerlere gelebiliyordu. Bunun birçok örneği var. Birçok örneği var. Hacı Beşir Ağa da bunun en güzel örneklerinden bir tanesi.